Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. 2019 yılında oğulları Karan'ı dünyaya gelmesiyle birlikte ilk kez anne ve baba olmanın mutluluğunu yaşayan çiftin basketbol oynadığı anlar takipçilerinden kısa sürede yüz binlerce beğeni ve yorum aldı.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Çiftin sürpriz sonunda paylaşımında son karede sahnede 3 yaşındaki oğulları Karan'dan fotoğrafa giriyor.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Burak Özçivit paylaşımına Fahriye Evcen "Son kareye bitiyorum" yorumunu yaptı.
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Ünlü oyuncu Fahriye Evcen doğumundan sonra oğlu Karan'ı büyütmek istediği için bir süre setlere ara vermişti.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
Oyuncu uzun bir aradan sonra yeni dizi sezonunun ekranlarında TRT1'de yayınlanan Alparslan Büyük Selçuklu dizisiyle döndü.
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I made.
Dizide Akça Hatun karakterini canlandıran oyuncu yoğun çalışma temposundan arda kalan zamanı oğluyla birlikte geçiriyor.
I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capping space. I won't stop till I hear 'em say.
Burak Özçivit de ATV'de yayınlanan Kurtuluş Osman dizisiyle izleyicilerin karşısına çıkıyor.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right. In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah.